يا جواريه <تصفيق> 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 yürü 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 de motorla yürü vardı vardı geç, ya geç geç ya geç yakaladı, yakaladı vallahi şöyle, yürü yürü bas hadi. Bas, de, de, bas, bas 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 görelim bas sağa gül şöyle heh motorları gör gel gel şu arabadan sonra yürü şu amına koydum yavşanlar arabanın sağına gitmeye çalış oluyor lan aynen ona şu Görüyor. yürü yürü ha değil değil abi yürü sağa git yürü Ay amına koyma adam yaptığın işin ya. Ali Ada kardeş.